İyi günler. Bu oyanın yapılışını sizlere anlatmak istiyorum. Hem güzel hem de bir o kadar da kolay. Şimdi yapılışını gösteriyorum. Ben burada ufaktan başladım. 3 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekip üstüne alıp 3 tane trabzan yapıyorum. Sonra tekrar bir zincir çekip 6 tane boncuk alıp orayı sıkıştırıyorum. Tekrar bir zincir çekip karşıya batıyorum. Böylece arada 3 tane 2 zincir çekip trabzan yapıp yemeninin her tarafını dolaşıyorum. 3 sırasını da şimdi sizlere göstereceğim. Bir tane daha yapayım. Böyle arada 6, 3 tane trabzan yapıp 6 tane boncuk alıyorum. 1, böyle devam ediyorum. Şimdi üst sırasına geçiyorum. Üst sırasına geçtiğim zaman yine uçtan böyle başlıyorum. Bir zincir çekip örümcekle uzatıyorum. O 6 tane topladığım boncuğun tam üçünün arasına batıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yine zincir çekip bu sefer 3 tane zincir çekip tekrar 3 boncuk alıp araya batıyorum. Tekrar 8 tane zincir çekip onun yanına batıyorum. Böylece üst sıra tırtığımı tamamlamış oluyorum ve arada yine örümcekle karşı tarafa geçiyorum. Tekrar bir örümcek yapıp o 6 boncuğun yine üçünün ortasına batıyorum. Yine 8 tane zincir çekiyorum. Yine 3 boncuğun arasına batıyorum. 3 zincir çekip 3 tane boncuk alıyorum. Yine 3 zincirle aşağı iniyorum. Tekrar 8 zincir çekip yine orayı battıktan sonra bu sefer tekrar örümcek yapıp yine arasına batıyorum. Tekrar örümcekli, tekrar yine boncuğun arasına, böylece devam etmiş oluyorum. Çok güzel bir oya. Yaparsanız zaten göreceksiniz. Yapması da o kadar zevkli.
Şimdi bitireceğim. Böylece oyamı tamamlamış ve size şimdi göstermiş olacağım tekrar. Burada az yaptım ama çabuk olsun diye. Şimdi oldu. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi günler.